Pilav yedim taş çıktı. Yoğurt yedim yaş çıktı. Bir kız gördüm acayip, ablası tanıdık çıktı.
Ölürüm.
Hadi gülüm oyna da görsünler. Hadi kıvırsa yanına ölsünler. Senin gibi oynanmaz, atıver göbeği öğrensinler.
Gırnata.
Pilav yedim taş çıktı. Yoğurt yedim yaş çıktı. Bir kız gördüm acayip, ablası tanıdık çıktı. Hadi gülüm oyna da görsünler. Hadi kıvırsa yanına ölsünler. Senin gibi oynanmaz, atıver göbeği öğrensinler. Pilav yedim taş çıktı. Yoğurt yedim yaş çıktı. Bir kız gördüm acayip, ablası tanıdık çıktı. Hadi gülüm oyna da görsünler. Hadi kıvırsa yanına ölsünler. Senin gibi oynanmaz, atıver göbeği öğrensinler.
Pilav yedim taş çıktı.
Üsküdar Lezi. Ne dedin? Anlamıyorum.
Rınga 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 rınga.
Ara beni, boya beni.